Gel, <laughs> gel. Takdim edeyim. Patronumuz Cem Bey. Bu da kahramanımız. Afedersin. Adı neydi? Şaban. <laughs> Şaban Bey. Buyurun. Gel, geç. <laughs> korkma, yanındayım. Korkma. gül biraz. Daha gül. sert bak. Daha sert. Daha yırtıcı. Şimdi yumuşa. Biraz üzül. Şimdi de vicdan azabı çek. Fena değil, fena değil. Dişlerimi de göstereyim mi? Belki yaşımı öğrenmek istersin. Kafi. Gel bakalım. Hadi gel, hadi. Allah. O ne be? <laughs> Bütün şehri senin afişlerinle donatacağım. Basına, televizyona, sinemaya gireceksin. Halkın kahramanı, sevgilisi olacaksın. Tüm sevgilerini verecekler sana. İşte verecekler mi? İşi ben sana veriyorum, benim yanımda çalışacaksın, tamam mı, anladın mı? Ne bağırıyorsun ya, anladık! Gazetecilere telefon et, hemen gelsinler! Dur dur, gitme! Ee, bazı formaliteler var, imzalanacak. Şimdi otur şuraya! Al, şuraya bir imza at bakalım! Şimdi de şuraya! Güzel, şimdi de şuraya, şunların altına, hadi canım, korkma, at imzanı! Ne işiymiş bu? Ne olacaksın? Kahraman! Ulan ne oğlusu, harp kahraman <laughs> olacaksın! Öyle kahraman değil! Halk kahramanı oluyorum ben! Aa baba! Halk kahramanı diyor! Sakın komünist olmasın! Tövbe de olan, Ağzını parçalarım! Peki niye gelecekler buraya? Bizi filme çekecekler! Halka tanıtacaklar baba! Destur dediğin siz köpek! Ben filme çıkmam! Zinhar günahtır! Şaban Bey. Kim Şaban, Şaban Bey? İşte bakın çocuklar. Sahiden <laughs> <laughs> geldiler Ay be. Kızlar da var ya. ya. Ben demedim mi sana oğlum bir gün hepimizi utandıracak diyerek. O bir şey mi <laughs> anacığım? Seni saraylarda yaşatacağım. Aslanım benim güzel oğlum. Ah. <laughs>

Evet, tamam. İşte tipik bir halk evinde, Baba tipik içeriyle. bir halk çocuğu, tipik bir ailemizin kutsal yaşamı. Halkımızın mütevazı ama şerefli yuvasında ölümsüzleştirdiği cennet. Yavaş yavaş doğru. Yavaş Şaban. Şaban istiyorum. Tamam. Çok güzel. Tamam. Babayı, anneyi. Tamam. Nefis çok güzel. Şu anda huzurunuzda Sayın Şaban Erköke 10 bin lira ilk ücreti olarak takdim ediyorum. <laughs> Tahmin ettiğiniz gibi ufak bir şakaydı bu. Çünkü Şaban Erkök'ün ilk ücreti tam 20 bin liradır. Buyurun. Ver bakayım şu paraları.. bunu yazın gazetelere.. her zaman her yerde söylemişimdir.. en az oğlum Şaban'dır demişimdir.. gördünüz mü lan.. siz de abiniz gibi adam olun.. ne bakıyorsunuz öyle olun.. <laughs> yavrum benim! Bana bak, sakın çocuğu kandırayım deme, tamam mı? Evlenişin adama inanmıyorsun, öyle mi? Evlenme hususunda kesin cevabımı vermemiştim sana. Böyle bir hayır de, daha kaçırırım vallahi! <laughs> Baba! Evet. Film çekiyorlar, hani günahtı ya! Sız kapa çeneni zevzek, geri zekalı Şaban bey, e, ...Yeni işiniz reklamcılık hakkında, bir de birkaç söz söyler misiniz? Efendim... ...Reklam, reklamdır... ...Reklama reklam demeyen arkadaşlara teessüf ederim... ...Reklam, üç kola ayrılır... ...Bu kollar sonra bir yerde birleşirler... ...Sonra... ...Tekrar ayrılırlar... ...Bilmem anlatabildim mi? Bitti... Teşekkür ederim. Şaban'ın evini görme. Filmciler basmış. Şaban'a başrol teklif etmişler. Bastır lan. Ekmek Kur'an çapsın. Şşt. Yapı kredideki çopur Necla söyledi. Sütçü Ali 20 bin lira yatırmış bankaya. Olamaz be. Ben Ali'nin yerinde olsam atı satar, yerine Şaban'ı koşardım. Başka bir boka yaramaz o inek. <gülüyor> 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 Hay ağzını <öp> ya. <laughs> Çıksana ya çatlıyoruz. <laughs> Ayıp ayıp. Hadi be. Önemli adam o. Abicim lütfen çıkar mısın? Hadi abicim. Eşek herifler. Rahat bırakın oğlumu. Hadi defolun şunlar. Hadi. Şaban oğlum. Gel bak süt sağdım sana. Hem de kendi ellerimle. Sucuklu sandviçin de hazır. Gel oğlum, gel evladım! Soğumasın sütün! Gel yavrum! Gel benim aslan oğlum! Gel! Gel yavrum! Dokunmasın baba! Niye dokunacakmış evladım? Geçenlerde hastalanmıştım, annem süt verelim dedi... ...Dokunur diye bağırdı. He. O başka, hastayken dokunur! Babacığım, Hmm. Şu benim paradan... Ha, evet anladım, harçlık değil mi? Al bakayım. Yalnız zamparalık istemem ha. Bu kadar parayla şey bile çekilmez. <gülüyor> <gülüyor> ne çekilmez? Niyet. Evladım, aslanım! Sen bizim at ne saman yiyor, bilir misin? Hele o inekler, hiç, hiç! Sonra o Allahsız kalaycı güğümler için haftada kaç para alıyor ihtiyar babandan? Düşündün mü hiç, hiç, hiç be hiç! Afiyet olsun, her şey para! O parası, bu parası, şu parası, sonra... Süte karıştırılan su parası! <laughs> değil mi? <laughs> Eşşol eşek! Seninle akşama anlaşırız değil mi? Ha? <laughs> despatch замparaせ ni <laughs>